4 modlu selektör tetiklemeli sis çakar modülü ürünümüzün çalışmasını göreceğiz. Ürünümüz iki kanal çıkışına sahip. Bu ürün 2x24 watt çıkış gücüne sahip. Biz örnek olarak iki tane 12 watt lamba bağladık. Bu ürüne bunun gibi iki lamba daha bağlanabilir. Evet, şimdi bir çalışmasına bakalım. Bu gördüğünüz ürünün mod değiştirme butonu. Bu butona her bastığımızda mod değişecek. Bu da motosikletteki selektör düğmesi ya da uzun far açma kapama anahtarımızı temsil ediyor. Şimdi sırasıyla modlara bir bakalım. Birinci moddayız. Mod değiştirme butonu üzerinden de gördüğünüz gibi ışıklı bir buton. Buradan da takip edebiliyoruz modları. Birinci modumuz düz yanıyor. Geçtik ikinci mod. Üçlü çakar yapıyor sırasıyla. Sağ ve sol. Üçüncü moddayız. Bu modda ışıklar sürekli açık. 5 saniyede bir, bir beşli çakar yapıyor. Bu da son modumuz. Dördüncü mod. Işıklar kapalı. 5 saniyede bir sıralı çakar yapıyor. Bir kez sağ ve sol olmak üzere çakar yapıyor. Bu mod da bittikten sonra tekrar bastık ve başa döndü. Kapalı moda geçti. Şimdi selektör işlevine bir bakalım. Selektöre basıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi 10 defa hızlı çakıyor ve duruyor. Selektöre her bastığımızda bunu yapacak. Diyelim ki uzun far anahtarını açtınız. Düğmeye bastık. Uzun far anahtarı açık şu anda. Elim basılı. Bir kez yaptı animasyonunu ve bekliyor. Şu anda uzunlarınız açık. Bu şekilde seyrediyorsunuz. Elimi çektim. Herhangi bir tepki vermedi. Yine selektör yaptığımızda devam ediyor. Bu her modun içerisinde var. Diyelim ki şu anda birinci moddayız. Selektör yapıyorum. Gördüğünüz gibi animasyonunu yapıyor. İkinci modun içerisindeyim. Selektör. Bu şekilde. Bu ürünün artı bir özelliği, hangi modda olursak olalım 2 saniye boyunca mod değiştirme butonuna basılı tutarsak başa dönüyoruz. Gördüğünüz gibi kapandı tüm lambalar. En başa döndük. Bastığımda tekrar birinci moddan başlıyor.